Aleyna Çakır olayında Ümitcan'ın annesi Gülay Uygun ile ilgili tüyler ürperten yeni iddialar ortaya çıktı. A T V'de Müge Anlı Aleyna Çakır'ın cinayetini işlerken genç kızı öldürmekle suçlanan Ümitcan Uygun'un annesi Gülay Uygun, ölümümden Müge Anlı sorumlu şeklinde iki sayfalık bir mektup bırakarak şüpheli şekilde intihar etti. Müge Anlı olayın peşini bırakmayacağım derken Gülay Uygun ve ailesiyle ilgili kan dondurucu iddialar gündeme gelmeye devam ediyor. Yetiştirme yurdunda on sekiz yaşını dolduran kızlara ev açıp onlara fuhuş yaptırmakla suçlanıyor. Yeni tanıklar ortaya çıktı ve tüyler ürperten yeni iddialarda bulundular. A T V Haber'e konuşan bir genç kız Ankara'daki düğününde otururken Ümitcan ile birlikte altı kız geldi. on dokuz yirmi yaşları arasında Ümitcan'ın annesine seslendiler. Yurtta çalışıyorum, bunları ben büyütüyorum, beni seviyorlar dedi. Kızlarla sohbet ederken biz on sekiz yaşını doldurduk, bize ev açtı. Şu an Ümitcan ile birlikteyiz, bizi çalıştırıyor dedi. Annesi de söyledi dedi. Küçük yaştaki kızları kandırarak pavyonda çalıştırıyor. Bir başka tanığın ifadesine göre kızın deyişine göre biz burada müşteri bulmaya geldik gibisinden konuştuk. Sonra mahallenin gençleriyle gitti. Küçük yaşlarda kızları gazino ve pavyon ve bar ortamına götürdüğüne dair ifadeler geldiği de belirtildi. Çok kız var ama konuşmaya korkuyorlar. Çok çok kızlar var da bazı kız arkadaşlarımız konuşmuyor, korkuyorlar, tedirginler. Çünkü onların yerleri bariz belli, çünkü bunlar gerçekten sıkıntılı insanlar açıklamasını yaptı görgü tanıkları. Çok para kazanma vaadiyle gönderiliyor. Ancak son adres pavyon. İş dediğim bu muydu dediğimde ben mutlu olacağım. İstemediğim bir şey olmayacak. Dayıların parasını yiyeceğiz gibi bir muhabbet olduğu iddialar arasında yer alıyor. Gülay Uygun'un ölmeden birkaç gün önce öğrencileri ile WhatsApp üzerinden iletişime geçtiği ve hakkımda soruşturma başlatılabilir. Benim için tanıklık edin. Gülay Hoca iyi bir insandır deyin dediği ortaya çıktı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.